Allah size her fırtınaya bir gökkuşağı, her gözyaşına bir gülücük, her kaygıya bir vaat, her derde bir destek, hayatın verdiği her problemi paylaşacak vefalı bir arkadaş, her iç çekişe güzel bir şarkı ve her duanıza güzel bir cevap versin. Ne giyersen giy, merhameti yüreğine giydirmediğin sürece giydiğin her şey üzerinde eğreti durur. Zira insana yakışan en güzel şey merhamettir. Bir insan eğer çok gülümsüyorsa emin olun ruhunda depremler vardır. Çünkü acıyan kalbinse kimse bilsin istemezsin. Hazreti Peygamber Efendimizin duası. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkarken gökyüzüne bakarak şöyle dua ederdi. Allah'ın adıyla çıkıyorum. Allah'a güveniyorum. Allah'ım doğru yoldan sapmaktan, saptırılmaktan, günaha düşmekten, günaha düşürülmekten, haksızlık yapmaktan, haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan, cahilce davranışlarla karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten sana sığınırım. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Ulaşamadığına tevekkül, ulaştığına rıza, kaybettiğine sabır gösteren kişi takva ehlindendir. Gönül aynan saf olmadıkça çirkini güzelden ayıramazsın. Şer sandığım şeylerde var ettiğin hayra hayranım Allah'ım. Rızık deyince aklına yenilip içilecek şeyler gelenin aklına şaşarım. Allah'ım akıl, irade, hikmet, irfan, ihsan, muhabbet rızkımızı bol eyle. Ölmek felaket değildir. Öldükten sonra başına gelecekleri bilmemek felakettir. Gamzelendi gönül, yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır.
İlimle meşgul olmak hüzün ve kederi giderir. İşini halledecek ilimi ara. Can bedenden çıkmadan ara. Var görünen yoğu koy bir kenara, yok görünen varı durma ara. Çok fazla da anlam yüklemeyin dünyaya. Yarısı şükür, yarısı sabır. Yarısı teselli, yarısı kahır. Kimseyi de bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır. Aldanmak ve anlaşılmak için de fazla yormayın kendinizi. İnsanların yarısı samimiyetsiz, diğer yarısı da size sağır. Ve unutmayın, asla ne kadar zorlasanız zorlayın, sonuçta her şey olacağına varır. Madem ki insansın, madem ki duyuyor, düşünüyor ve seziyorsun, büyük hakikati bulmak için gönlünü ve idrakini yoracaksın. Duyduklarını ve bulduklarını söyleyeceksin. Sen söylemezsen ruhunun vasıl olduğu sırları şiirlere, sazlara ve semalara söyleteceksin. Bütün bunlarla dahi söylenemeyecek ölçüde büyük sırlara erdiğin zaman işte o zaman susacaksın. Çiçeği iyi niyet olanın bahçesi çürümezmiş. Daima iyi niyet sahibi olunuz. Çünkü niyete riya karışmaz. Allah kulunun iyi niyetini de mükafatını da verir. İnsanın cemali sözünün güzelliğidir. Geldiğin yerin bulutunu yanında taşırsan gittiğin yerin güneşini göremezsin. Nasip diye bir gerçek var bu hayatta. Umarım nasibimiz olmayan şeyler için çırpınmıyoruzdur. Harika olmanın kaderiniz olduğuna inanın. Gül varlığı ile huzur verir. Diken yokluğu ile. Ama kader ikisini bir arada verir. Birine şükür, diğerine sabredelim diye. Yoldaşların en iyisi güzel ahlaktır. Arkadaşların en iyisi akıldır. Edep ve terbiye en iyi mirastır. Ve kendini beğenmekten daha büyük gerilik ve cahillik olamaz.
Her çıkışın inişi, her zenginliğin sonu, her kuvvetin zevali, her gecenin sabahı, her zorluğun kolaylığı vardır. Kolaya değil zora, alkışa değil Allah Celle Celaluhu'nun rızasına talip ol. İnsanlar katında niçin değersizim deme. Ağaç yıkılmadan yeri, nimet zail olmadan değeri bilinmez. Nasıl yaşarsan yaşa ama mutlaka temiz yaşa. İnsanların iyi bilirdik dediği doğru insanlardan ol. Üç günlük dünya uğruna kimsenin kalbini kırma. Dilin temiz, elin temiz, yüreğin temiz olsun.